Şimdi size bir kelime karşılığı olarak vermeyeyim. Ben sistem olarak aidatı ve nasıl hesaplanacağını sizlere nasıl olması gerektiğini aktarayım. Bulunduğunuz herhangi bir yerde bir apartman olur, bir e, rezidans olur, başka bir konutta yaşıyorsanız da sizin aldığınız bütün hizmetlerin bir karşı ödemesi gerekli. Bunlar tamamen sizin almış olduğunuz, bulunduğunuz ortamda almış olduğunuz hizmetlerin karşılığıdır. Hesaplama biçimi olarak bize iki tane yöntem verilmiştir. Bir tanesi kat mülkiyeti kanunu, bir tanesi de yönetim planı. Ki yönetim planı aslında tamamen bulunduğunuz yerin anayasasıdır. Aksi bir şey yok ise tamamen buradan yola çıkmamız gerekir. Ama diğer hükümlere, yani eğer ki yönetim planında okuyamadığımız, göremediğimiz, aidat hesabınızın içerisine girmeyen alanlar var ise de bunları da kat mülkiyeti kanunuyla tespit edip sizlere bir aidat belirlememiz gerekir. Ki iki önemli de burada seçeneğimiz var. Bir tanesi personel giderleriniz. Ne yaparsanız yapın eşit olarak ödeyeceğiniz giderlerdir. Diğerleri de almış olduğunuz hizmetlerin arsa payınız ya da metrekare üzerinizdeki dağılım şeklidir. Bunların içerisinde de biliyorsunuz ki kullandığınız asansörler, yaktığınız elektrik, kullandığınız su ya da bastığınız kaldırım taşları bile, apartmanınıza giden taşlar bile bu aidatı oluşturacaktır.